Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin on dört yılında yazmış olduğum Tedbir Almamışsan Bil ki Suçlusun başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. İnsanoğlu dünya hayatında her zaman tedbirli ve dikkatli olmak, sağlığını ve canını korumak zorundadır. Bilerek hastalıklara davetiye çıkaracak işler yapmak veya canını tehlikeye sokacak işlere yeltenmek doğru değildir. Zira insanoğlu kendisine verilen can emanetine sahip çıkmak durumundadır. İhmalinden ve eksik yaptığı işlerden dolayı sorumlu olacağını ve mutlaka bunlardan bir gün hesaba çekileceğini bilmek durumundadır. Sayıları az bazı bilim insanları T V kanallarına çıkarak toplumu genetiği değiştirmiş organizmalar konusunda uyarmakta ve adeta feryat etmektedir. Onlar genleriyle oynanmış bu ürünlerin insan ve hayvan sağlığına zararları olduğunu, ilerleyen yıllarda bunların olumsuz etkilerinin katlanarak artacağını, kısırlığa ve kansere yol açacağını, çok değişik başka hastalıklara da neden olabileceğini ifade etmektedir. Bu uzmanlar bitki ve hayvanlarda bulunan protein, vitamin ve minerallerin insanları hastalıklara karşı koruyan ana etken maddeler olduğunu, ancak genetiğiyle oynanmış ürünlerde bu etkin ve koruyucu maddelerin oldukça azaldığını belirtmektedir. Dolayısıyla insanların çok daha kolay kanser, astım, alerjik ve kısır, alerji ve kısırlık gibi bazı vakalara maruz kaldıklarını ve kalacaklarını, adı bilinmemiş başka hastalıkların da ortaya çıkabileceğini, bunlarda ciddi artışlar yaşandığını ve yaşayacağını gözlemlediklerini, e, haber vermekteler. Öte yandan gıdaların raf ömrünü uzatmak amacıyla içlerine konulan pek çok katkı maddesinin de söz konusu hastalıkları tetiklediğini açıkça beyan etmektedir. Bu itibarla herkesin bu ve benzeri uyarılara kulak vermesi, söz konusu gıdalara karşı dikkatli olması, doğal yaşamı desteklemesi, her türlü tedbiri çok önceden alması gerekir. Ayrıca insanların yetkililere demokratik baskı yaparak söz konusu ürünlerin ülkeye girişinin yasaklanmasını veya ülkede üretilmesine engel olunmasını isteme hak ve görevleri vardır. Aksi halde buradan zararlı çıkacak olan tüm toplum ve gelecek nesillerdir. Nitekim ayette de haber verildiği üzere bir toplum kendi halini değiştirmedikçe Yüce Allah da onların halini değiştirmeyecektir. Sonuç olarak haklı ve yapıcı uyarılara kulak tıkamak, tehlikeye karşı kayıtsız kalmak, daha çok para kazanmak uğruna bu tür genetiğiyle oynanmış ürünleri yetiştirmek, bunları kullanmak, bunları tüketmek, bu ürünlerin çoğalmasına ve dünyadaki dengenin, tabii dengenin, ortamın bozulmasına göz yummak, menfaatleri gereği bu ürünlerin sağlığa zararlarını söylemekten kaçınmak, adı geçen ürünlerin reklamını yapmak ve çıkar menfaat amaçlı bunları savunmak yanlıştır. Bu sahada çalışan ihlaslı, duyarlı, bilinçli ve sağduyulu uzmanlara kulak verilmesi ve hatadan dönülmesi elzemdir. Böyle yapmayarak hatada ısrar edenler dünyadaki dengeyi bozdukları gibi tabii yaşamı da alt üst ettiklerini bilmeli. Kendilerini ve gelecek nesilleri tehlikeye attıkları için de ahiret günü bundan hesaba çekileceklerini hiçbir zaman unutmamalıdırlar diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.